Güney'in incisi Antalya rekora koşuyor. iki bin on yedinin ilk on ayında kente gelen turist sayısı dokuz buçuk milyona ulaştı. iki bin on altı yılına göre gelen turist sayısı yüzde altmış üç oranında arttı. Turizmde bu sene yüzde altmış oranında büyüme yaşandı.
Turizmcinin en iyi yıl olarak gördüğü iki bin on dört yılı rakamlarına ulaşıldı. Antalya'da bu sene dokuz buçuk milyon turist ağırlandı. Bu rakamlarda en büyük paysa hiç kuşkusuz Rusya vatandaşlarına ait.
dokuz buçuk milyon rakamını şu anda yakaladık. Yıl sonu itibariyle de hedefimiz on milyon rakamını görüp onun üzerinde bir rakama ulaşmak.
Bu sene Antalya'da yaklaşık dört milyona yaklaşan üç milyon sekiz yüz ile dört milyon arasında bir Rus turisti ağırlamış olacağız.
Ekim ayının sonuyla birlikte artık yoğun yaz sezonu sona eriyor. Havalar soğuyacak, yağışlar başlayacak. Kasım'dan Nisan'a kadar da soğuk hava etkisini sürdürecek. Peki kış aylarında Antalya genelinde turizm nasıl olacak?
Bu sene ümit ediyoruz ki bugüne kadar gelişmiş olan trendin kış dönemlerinde de devam etmesi. Çünkü biz Antalya'yı sadece yaz, yaz turizmi değil, kış turizminde de bir e, alternatif destinasyon e, olarak yaşatmak istiyoruz dünyada.
Alternatif e, turizm seçenekleri içinde spor turizminin hemen hemen her türlüsünü de yapabiliyoruz. Çok geçmiş yıllarda önemli sayıda yurt dışından takımlar ağırlamıştık. Bu konuda da arkadaşlarımız yoğun bir şekilde çalışıyorlar.
Turizmciler yaz aylarındaki yoğunluğun kışın da yaşanması için alternatif turizm üzerinde çalışmalarına devam ediyor. iki bin on sekiz yılında Avrupa pazarında özellikle Almanya, Benelux ve İskandinav ülkelerinde büyüme hedefleniyor. iki bin on yedide gerçekleşen rakamlardan dolayı turizmci yeni yıla umutla bakıyor.
iki bin on sekiz yılına her şeye rağmen bu, bu seneki gerçekleşen rakamlardan dolayı çok daha umutla bakar haldeyiz.